Hukuk, mühendislik, tıp. Türkiye'de para karşılığında sahte diploma satan dolandırıcılar olduğunu biliyor musun? Üstelik bu dolandırıcılar bu diplomalar için E-Devlet onaylı vaadinde bulunuyor. Peki nasıl yapıyorlar? Müşteri kılığına girip onlarla görüştük desem hemen anlatıyorum. Bir lisans diploması almak istiyoruz dedik. Fiyat yirmi beş bin lira yanıtını aldık. Kısa bir süre sonra bir kampanya olduğunu ve fiyatın on beş bin liraya düştüğünü söylediler. Bir başka satıcı ise lise diploması için sekiz bin lira, lisans diploması için ise on beş bin lira istedi. Çoğu zaman parayı aldıktan sonra kayıplara karışıyorlar. Tam bu noktada trajikomik bir durum da yaşanıyor. Çünkü şikayet var nokta com'da bu satıcılarla ilgili yüzlerce şikayet var. Savcılığa gideceğim diyen bile var. Oysa bu diplomaları satmak kadar almak da suç. Şikayetini buraya yazdıktan sonra mezuniyetinin E-Devlet'ine işlendiğini öne sürenler var. YÖK konuyla mücadele etse de engellenemiyor. Doğal olarak kafalara şu soru geliyor. Bu sahte diplomaları alanlar bu belgelerle işe girebiliyor mu?